Neden ses çıkmıyor bu mendeburun? Ha, ne yapıyor şimdi?
Aziz Bey'in masasına doğru gidiyor ana. Orası Aziz Bey'in yeri.
No, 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 no. Yanılıyorsunuz. Az önce de söylediğim gibi burası artık Fransız hükümetine ait. Aziz Payidar dönemi sona erdi. Bunu artık kafanıza kazısanız iyi olur.
Burası Zülfikar Atölyesi ve hala bana ait.
<laughs> Ona gerçekleri söylemediniz galiba. Burası Fransız hükümetine ait ve ben bu konuda maalesef üzgün değilim.
Atölyemi derhal terk edin Mösyö Pierre.
Burası sizin üstünüze değmedi. Kendi öz babanızı aldattınız.
Zülfikar Atölye bana ait ve öyle kalacak. Şimdi askerlerinizi de alın, burayı terk edin.
François!
Buyurun efendim.
Bu şehrin altını üstüne getireceksiniz. O erzakları bana bulacaksınız. O erzaklar paydarların sonu olacak.
Emredersin efendim.
Her taşın altına bakacaksın. Hiç kimseye iltimas vermeyecek. Galip Payidar'ın dükkanına da bakılacak.
Peki efendim.
Herkese mi ben gözünüzü dört açın. O erzakları bana bulup getirin. Aziz Payidar'ın ipte sallandığını göreceğim.
Mösyö konuşabilir miyiz? Mösyö lütfen bekleyin. Mösyö, Mösyö rica ederim.
Bu binanın kapıları size sonsuza kadar kapalı Mösyö Galip.
Mösyö lütfen beni dinleyin. Sizi şerefimle temin ederim. Böyle bir şeyden haberim yoktu. Adem...
Bu şehirde artık siz de herkes gibisiniz.
Mösyö, Mösyö, oğlumun böyle bir şey yapacağını tahmin bile edemezdim. İnanın ben de sizin kadar şaşkınım.
Tam da bu yüzden bu binanın kapıları size sonsuza kadar kapalı. Zira oğlu tarafından dolandırılan bir ortağa ihtiyacım yok benim. Bugünden itibaren Fransız hükümeti size bütün desteğini kesiyor. Bugünü bir kenara yazın Mösyö Galip. Çünkü bugün Galip Payidar'ın bittiği gün.
Mösyö, Mösyö. Sayın Delege.
Gel.
Emrettiğiniz üzere şehrin her köşesini aradık. Lakin erzakları bulamadık efendim.
Galip Payidar'ın atölyesine de baktınız mı?
Evet, emrinizin üzerine orayı da aradık Sayın Delege. Lakin orada da bir şey bulamadık.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Nereye koymuş olabilirler bu kadar malı? Allah kahretsin. Bugün bu şehirde bana yaşattıkları her şeyin hesabını verecekler. Bugün oradaki o zavallı insancıklar bile yüzüme bakıp alay eder gibi güldüler. Benim karşıma ne kadar aciz olduklarını fark etmediler bile. O atölyeden eli boş dönmenin bedelini ödeyecekler. Aziz de Galip de o aptal oğlu da en ağır cezaya çarptırılacaklar.
Affedin efendim ama bir şey bulamadık. Elimizde delil olmazsa konuşmaları mümkün olmayacaktır.
Maksude Hanım'ı derhal tutuklayın. Derhal!
Emredersiniz efendim.
Gel.
Efendim, Matmazel Maksude'yi getirdim.
Çıkabilirsin.
Bir bardak su rica ediyorum.
Buyurun. Oturun lütfen. Sizin gibi bir hanımefendiyi böyle misafir etmek istemezdik ama durumunuz giderek fenalaşıyor matmazel.
Ne istiyorsunuz Monsieur?
Sizinle açık konuşacağım. O gece Mustafa ile kaçarken sınırdan erzaklar geçirdiğinizi biliyorum. Erzakların şehre geldiğinden de haberdarım. Siz de oradaydınız. Bu sizin de suç ortağı olduğunuzun ispatıdır. Yerinizde olsam bana her şeyi açık açık anlatırdım.
Benim bir malumatım yok Monsieur. Bu erzakları da şimdi sizden duyuyorum. Biz Mustafa ile kaçmak istedik. Aziz de bize yardım etmek istiyor.
Bana daha fazla yalan söylememenizi öneririm matmazel. Çünkü erzaklar bulduğum zaman sadece siz ve Aziz değil, o gece evdeki herkes suçlu durumuna düşecek. Yani anlayacağınız Payidar ailesinin başı büyük belada. Eğer burada bana her şeyi itiraf ederseniz, babanızla aramızdaki yıllara dayanan hukuk sayesinde belki sizin için bir umut olabilir. Her şeyi kendi aramızda halledebiliriz. Ancak böyle adaleti kandırmaya devam ederseniz, o zaman Payidarlar çok büyük, çok büyük bir felaket bekliyor. Matmazel, hepiniz erzaklar nerede biliyorsunuz. Yerinizde olsam size verdiğim bu fırsatı iyi değerlendirirdim.
Söyleyeceğimi söyledim Monsieur. Ekleyecek bir şeyim yok.
Siz hala durumun ciddiyetinin farkında değilsiniz. Bu işin sonu idam. Biliyorsunuz. Hı? Peki madem konuşmuyorsunuz, o halde sizi bu gece nezarethanede misafir ederim Maksude Hanım. Tutuklusunuz. Fransa!
Buyurun efendim.
Matmazel bu geceyi nezarethanede geçirecek.
Baba.
Kapıyı aç.
Baba.
Nereye götürüyorsunuz kızımı?
Lütfen zorluk çıkarmayın.
Tutukladılar baba beni.
Korkma. Ben seni çıkaracağım, merak etme. Korkma sakın Maksude. Mösyö, bu defa çok ileri gittiniz.
Siz de. Maksude Hanım'ı ifadeye çağıralım. Bir gece Kodes'te kalmak onun aklını başına getirmiştir. Gel.
Efendim, Lübnan'dan.
Çıkabilirsin. Galip beni Lübnan'daki Fransız Yüksek Komiserliğine şikayet etmiş. Bu kadar ileri gideceğini düşünmemiştim. Eğer ispatınız yoksa kadını serbest bırakın diyorlar.
Ne emredersiniz efendim? Bırakalım mı yoksa konuşması için biraz bekleyelim mi?
Erzakı bulamadınız diye beni köşeye sıkıştırdılar. Kadını nasıl içeride tutabilirim?
Ama mevzu bahis olan sadece benim canım değildi. Maksude'nin, Adem'in, ablamın, herif. Bütün payidarları tarih sayfasından silmeye yemin etmişti.
Neden bu nefret?
Pierre yıllar evvel karısını, Andre'nin annesini idama mahkum ettirmişti, hatırlar mısın?
Evet.
Kadın Türklere bilgi veriyordu. Pierre'e ihanet etmişti. Ama bu ihanet sadece vatana ihanetten çok daha fazlasıydı. Kadın Pierre'in en yakın arkadaşına aşıktı. Bir Türk'e. Kocasından aldığı bilgileri ona aktarıyordu. Böylece Türkler her vakit Fransızlardan bir adım önde gidiyordu. Yaptıkları her şeyden Türklerin önceden haberi vardı. O Türk baban da Aziz.
Ne?
Madame Nina babana aşıktı. Ve Pierre bunu öğrendi. Ama ne babanın Türklere çalıştığını ne de Nina ile arasındaki ilişkiyi ispat edemedi. Yıllarca bir açık aradı. Babanla birlikte dost gibi işbirliği yaptı. Uzun sohbetler etti. Gülerek gözünün içine baktı. Ve sabırla bekledi. Karısının ihanetine sebep olan Edip Payidar'ın açığını yakalamak için bir fırsat. Silahların sevk edildiği akşam o fırsatı yakaladı ve babanı öldürdü. Aziz, Pierre intikam aldı.
Yine Payidarlar kazandı. Aziz babasının izinden gidiyor. Oradan bana gülüyorsun sevgilim. No, no, no. Ben daha gerçekten oynamaya başlamadım. Madem onlar aramızdaki köprüleri attılar, ben de onların kurallarıyla oynamaya başlayacağım. Benden söküp aldıkları her şeyi onlardan geri alacağım. Aziz'i babasından beter edeceğim. Edip'in bana yaptığı gibi ben de oğlunun kalbini söküp alacağım. Söz veriyorum.